Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MyClub serimize başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bu bölüm size MyClub'ı tanıtacağım. PES 2016'da MyClub nasıl olmuş onu göstereceğim arkadaşlar. Ben kaç maç yaptım? 3-4 tane maç yaptım arkadaşlar ve yendim onları da. Bir tanesini yenildim en son. Bayağı bir farkla yenildim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada gelen kutusu diye bir şey var. Buradan hediye falan gelebiliyor. Ben aldığım için hediyeleri falan hepsini açtım tabii ki de. Buradan MyClub mağazasından MyClub falan parası falan alabiliyoruz. Sözleşmeden ise oyuncuyla anlaş var mesela. Gördüğünüz gibi. Bak bir tane varmış. Hemen açalım topumuzu. Ne çıkacak? Siyah çıksa var ya anasını. Var ya çok güzel olur. Hadi güzel bir şey çık. Dur lan. Hadi be sarı dur. Hadi ya abi hadi be. Al işte bok bok şeyler çıktı. Ne? Kim? Gaona. Değişik bir isimli arkadaşımız. Oh, şey ekleriz bunu. Takım için ekle diyeyim. Çıkartmak. Kimi çıkartayım? Sen çık. Tamam. Gördüğünüz gibi buradan en iyi temsilciyle buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Menajer al var. Oyuncuyla anlaş kiralık var. Buradan oyuncuyla kiralık anlaşabiliyorsunuz. Sonra bakalım başka. Ya güzel olmuş gerçekten, hani ben beğendim. MyClub üyeleri var arkadaşlar. Buradan kadro ve menajer listesine bakabilirsiniz. Buradan oyun planından takımınızı düzenleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi level şey gelmiş. Gördüğünüz gibi burada level 30, level 1. Maçta iyi oynarsa levelleri artıyor arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi Neymar geldi. Bir dakika. Şunu şöyle forvet alalım bu arada da. İşte gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar burada diziliş var böyle. Detaylı olarak bütün oyuncuların şeylerini görebiliyorsunuz. Levellerini, hangi toptan çıktıklarını, renklerini falan görebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Başka hadi. Antrenman var arkadaşlar. Bu da güzel bir şey olmuş. Oyuncuya antrenman yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben Godin'e yaptırayım mesela. Uygun antrenör yokmuş. Pardon. Antrenörü alacağım ve arkadaşlar Godin'e şey yapabileceğim gördüğünüz gibi. Nereden alıyoruz antrenörü? Buradan mı alacağız? Şuradan menajerden alacağız galiba. Yok değilmiş. Buradan değil. Nereden?
Nereden alacağız? Bakayım bir. Antrenör listesi. Bakayım. MyClub üyeleri. Ha tamam, anladım. Bir oyuncuyu arkadaşlar antrenör yapabiliyoruz. Orada anlattığı gibi video durdurup görebilirsiniz. Buradan klasmanları deyip maça başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bilgisayarla oynayabiliyorsunuz. Klasman maçını bilgisayarla oynayabiliyorsunuz. Burada da bile karşı normal bir maç. Buradan da bile karşı bir müsabaka var arkadaşlar. Oyun daha yeni çıktığı için MyClub müsabakaları daha açık değil arkadaşlar. İstatistiklerden de sıralamanıza bakabiliyorsunuz. Ben kaçıncı sıradaymışım? 276 idi galiba. Orada yazıyor. Evet. <laughs> Sabah baktığım zaman 46. sıradaydım. Tabi oynamayınca herkes tabi oynamaya başlayınca şey oluyor. Neden ona? 276'ya kadar gerilemişim. Olsun. Yenip çıkarım. Burada işte son 20 sonucu gösteriyor. En son işte bağlantım koptuğu için 3-0 mağlup. Yani zaten yeniliyordum. Bağlantım koptu. 3-0 hükmen kaybettim. MyClub tamamlama oranı var arkadaşlar. Buradan da neye tamamlarsınız ona göre MyClub parası ya da GP veriyor. Kayıtlardan buradan işte ne yaptınız, ne ettiniz, ne kadar maç kazandığınızı gösteriyor. Gerçekten detaylı olmuş. İlavelerden takımını düzenleyip kaydedip kulüp sözleşmesini ve takımı sıfırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Önümüzdeki bölüm MyClub maçlarını oynarız. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve hoşça kalın.